Yayla evleri adeta kar yorganını üzerine çekmiş, baharın gelmesini sessizce bekliyorlar gibi. Bütün kışı sessiz geçiren ama yayla vakti geldiğinde insan ve ahalisiyle şenlenen yayla sanki insanı özlüyor gibi mağrur. Yayla hayatını bildiğim için midir nedir? İnsanın içi burkuluyor. Toprağın içindeki habitat işte bu kar sayesinde donmadan yaşamını sürdürüyor. Tabiatta olup biten her şeyin bir anlamı var. Bunu görebilmek için ona dokunmak kafidir. Memlekette nereye gitsem bir tane mutlaka bir fındık dalına rastlıyorum. Birinin evinin önünde duran şöyle, evin içinde duran veya tabiatta herhangi bir yerde duran. Ama insanlar bunu her şekilde değerlendiriyorlar. Sepet örüyorlar, balık tutmak için kullanıyorlar. Daha bir sürü yolu var sepet, balık, hedik yapma. Ben de o insanların kullandığı, kendi işleri için kullandığı, edindikleri deneyimleri benim işimde, tabiatta hayatta kalmayla ilgili bir pozisyonda nasıl uygulayabilirim, onu nasıl ona adapte edebilirim diye düşünüyorum. Nasıl insan tabiattan, oradaki üzerindeki canlıdan ve bitkiden feyiz alıp bir icat yapıyorsa, ben de tabiatta yaşayan insanın yaptığı icatlardan, kendi buluşlarından feyiz alıp hayatta kalmayla ilgili bir şeye dönüştürmeye çalışıyorum onu. Birleşince harika oluyor. Hem duygusal olarak hem de uygulama anlamında. Şahane. Yayla evlerin eskiliği. Güneş alan taraflar kızarmış iyice. Koyu kahverengi. Diğer taraflar gri renkte duruyor. Şuralara bakın. Ahşaptan mıhlar var üzerinde. Raf yapmışlar. Bunlar birbirine geçme, üst üste oturtma ama aralarında da bakın şurada ahşaptan kendi çivileri var. Birbirine giriyor farklı ağaçtan. Genleşiyor ve sıkıca tutuyor onu. Buradan bir tane de demir mıh görüyorum şurada. Çok eski, çakılmış. Belki 150 senelik vardır. Şu tilki izleri var. Evlerin üst taraflarından girip acaba yiyecek kalmış mı? Geçmişten bir şeyler kalmış mı diye yoklayıp onları yemek için aç olan hayvanlar da var. Ben de şurada kendimden bir iz bırakayım şuraya.
Ve bunu aldığım yere koyayım. Yoluma devam edeyim. Şahane. Tabii ağaçlar böyle gevrek kuru olunca, pütür pütür yüzeyleri de olunca dengede durmak için elimi tuttum. Hemen kıymık battı, içeriye girdi ama yüzeysel girdi. Tabii o tuttuğunuz yeri sürüyerek değil de tuttuktan sonra açarak hareket ettirmek lazım eli de. Onu da çıkarmanın çok kolay bir tekniği var. Bakın elimde her yerde yaralar var. Bunları bilerek yapmıyorum. Dikkatli olduğum halde bir şekilde bir yerlerim tabiatta yaralanıyor. Her birisinin bir anısı var. Ama onları hatırlıyorum. Yaralar iyileşiyor, gidiyor. Şuradan sadece üstten basınç uygulayarak bastırıyorum. Şöyle. Orası gevşedikten sonra da ucunu sokup şöyle kaldırıyorum. Çıktı artık o. Onunla birlikte üzerine bastırıp çekiyorum. Şu an üzerinde diken. Ağaçtan kalan parça bu işte. Evet. Çok iyi hatırlıyorum. Kendi yaptığımız kızağı eve girer girmez hemen dış kapının yanına koyar. Ertesi gün okul varsa sabırsızlıkla bitiş zilini bekler, doğruca ona koşardık. Ve hava kararıncaya kadar kayardık. Yorgunluğumuzu ve açlığımızı ancak eve girince fark ederdik. Sonra temizliğimizi yapar, yemeği yer ve ödevlerimizi bitirirdik. Hatta ödev yaparken uyuyakaldığımı bile hatırlıyorum. Sabahın ilk ışıklarıyla uyanır uyanmaz pencereye koşar, kar yağmış mı diye bakardık. Her mevsimi oyunlarımızla dolu dolu yaşardık. Ne güzel günlermiş. Ya bu ne kadar güzel bir zevk. Kendi yaptığın şeyle kaymak.
Karda hediksiz yürümek bedenimizi ve kaslarımızı farklı biçimde çalıştırıyor. Hem de hiç benzeri olmayan açılarda. Aynı zamanda hedefe ulaşmak için sabırlı olmayı da öğretiyor. Adeta hayatı ağırdan almamız gerektiğini bize hatırlatıyor. Sindire sindire manzara izleyerek varacağınız yere ulaşıyorsunuz. Karlı ortamda bir de ortalık o kadar sessiz oluyor ki yürürken birçok şeyin farkına varıyorsunuz. Uzaktaki üzeri buz tutmuş derenin alttan akarken hava alan yerlerinden gelen fokurtu bile insanı dinlendiriyor. Şu an o kadar huzurlu ki şu ortam. Neredeyse bir saattir yürüyoruz ekiple beraber. Şurada şöyle sırtımı yaslayıp durmak o kadar iyi geldi ki. Sağımdan da güneş vuruyor. Karşımda 3000'lik zirveler var. Arkamda Karçal Dağları var. Sağ tarafım Ardahan, bu taraf Posof. Çok güzel bir çanağın içindeyim. Yukarıda Veliköy'ün yaylası var. Az önümüzde zaten amacımız, hedefimiz oraya ulaşmaktı. Yine o Şavşat'ın yukarıları dedim ya, Veliköy. Oraya giderken yaylacıların uğrak yerlerinden bir tanesi, ilk yayla olarak gördüğü Mayıs ayında <clears throat> geldikleri yer bu Balık Gölü'nün çevresi. Biraz daha yukarıya çıkıyorlar. Oradaki karlar da eridiği zaman, otlar şöyle iyice göğerdiği zaman hayvanlara daha iyi ot yedirmek için bir yukarıki yaylaya gidiyorlar. Bugünkü hedefimiz o yukarı yaylaya ulaşmak değil çünkü kar çok. Bakın bu derenin üstü de buz tutmuş. Çok da güzel görüntüsü var. Biraz şurada soluklanıyoruz. Şahane bir yer. Şahane. İnsanlar da çok güzel. O kadar yetenekli, o kadar kabiliyetli insanlarla karşılaştım ki öyle ağzım açık kaldı. Anlattıkları şeyler. Az aşağıda huş ağaçları gördüm. Ben farklı yöntemlerle kullanıldığını biliyorum ama ilk defa burada huş ağacının o kabuğunun içerisindeki bir katman çıkarılıyor. Katran var içinde. Onu tereyağıyla güzel o katmanı kavuruyorlar. Ama toprak testinin içerisinde, toprak bir kabın içerisinde, köz ateşinde, tereyağının üzerinde, tereyağıyla beraber kavuruyorlar. Muazzam, çok da faydalı sakız, çiğnemeler için sakız yapıyorlarmış. Bir zaman onu da yaparak denemek istiyorum. Bunu yaparken de sizinle paylaşmak istiyorum. Çünkü bu yaptıklarımızın hepsi çok kıymetli şeyler. Şimdiki çocuklar bunları bilmiyorlar maalesef.
Ekibimle birlikte her geziye çıktığımızda birçok zorlukla karşılaşıyoruz. Ama hepimiz biliyoruz ki amacımız daha çok şey yaşamak ve öğrenmek. Sonra da bunları sizlerle paylaşmak. Her çıktığımız yolda birlikte edindiğimiz deneyim inanılmaz. Şayet bu yaşanılan zorluk bir angarya olsaydı sevincimiz bastırılırdı herhalde. Oysa ki ben ve ekibim bu işi çok seviyoruz ve her bir gezimizi oyun gibi zevk aldığımız bir eğitim olarak da görüyoruz. Kimi zaman detay görüntüler kaydederek yaşamın derinliklerine iniyor ve hayranlık duygularımızı besliyoruz. Bir çocuk edasıyla yanımızdakilerle paylaşıyoruz. Bunları yaşıyorken hem içimize hem kameraya kaydetmek ve sonra ilgilenen insanlara aktarmak inanılmaz bir duygu. Bu defa çok merak ettiğiniz ekipten de biraz bahsetmek geldi içimizden. Ama maşallah diyelim de nazar değmesin.